Herkese yeni bir videodan merhabalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki klasör renklerini farklı renklerde olmak şartıyla varsayılan renklerini değiştirdim. Ve gördüğünüz gibi bu renklere büründürdüm arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptım? Gelin isterseniz bunu nasıl yaptığıma hep birlikte daha yakından bakalım. Şimdi öncelikle bunun için küçük bir iki megabaytlık bir yazılım indireceğiz arkadaşlar. Yazılımımızın adı Folder Painter bir nokta üç sürümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada nasıl kullanılacağı vesaire zaten yazıyor ama hani bunları hiç okumakla uğraşmak istemeyenler için ben buradan anlatacağım sizler için. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu küçük yazılım sayesinde arkadaşlar sağ tuşa tıklayarak direkt, e, klasörün rengini veya var olan simge paketlerinden herhangi bir simgeyle yerini değiştirmemiz mümkün. Bunun için en aşağıya iniyoruz arkadaşlar ve download diyoruz. Download dedikten sonra birkaç saniye içinde indirme işlemi başlayacaktır. Şimdi ben bunu indirilenler klasörüne indiriyorum. Gördüğünüz gibi iki nokta üç megabaytlık. Fakat arkadaşlar bir şey daha var indirmemiz gereken. Bakın şuradaki ikonlarda görülen buradaki bir simge paketi var. Bu da tamamen yine ücretsiz bu arada, yazılım da bu ikonlar da ücretsiz. Burada Drive'dan arkadaşlar yine aynı klasöre bakın ikon nokta zip rarını indiriyorum arkadaşlar. Bu da on dört megabayt kadar bir şey olması gerekiyor. Evet, on dört nokta altı megabayt. Şimdi arkadaşlar burayla işimiz bitti. Şimdi masa üstümüze geliyoruz ve indirdiğimiz yeri açıyoruz. Adım adım hep birlikte nasıl yaptığımıza bakalım. Şimdi indirilenlere geliyorum. Arkadaşlar öncelikle bakın şuradaki folder painter zip'i klasöre ayıkla diyerek dışarı çıkartıyoruz ve bakın açıyoruz klasörü. Şimdi burada eğer cihazınız altmış dört bit ise altmış dördü, değilse de diğerini seçin. Ben altmış dört kullandığım için altmış dördü seçiyorum ve gelen uyarıyı evet diyorum. Bu arada arkadaşlar yüklenen bir program değil, yani exe diyerek çalıştırıyoruz ve ikonları bu indirmemizi sağlayan küçük bir yazılım bu. Şimdi mesela arkadaşlar bakın ben e, klasör renklerini indirmek istiyorum. Klasör simgelerini indirmek istiyorum. Ve yine arkadaşlar farklı klasör simgeleri daha var. Onları da indirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Menüye ekliyoruz ve bir ses geliyor. Daha sonrasında burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen masa üstümüzde bunun canlı örneklerine birlikte bakalım. Şu klasöre mesela arkadaşlar bir diyorum.
Ve hemen sağ tuşu tıklıyorum. Bakın burada üç tane klasör simgesini değiştir yazıyor. Fakat bunlardan ilki klasör rengi, diğerleri de arkadaşlar klasör paketleri. Bakın gördüğünüz gibi farklı klasör paketleri var. Şimdi renkle başlayalım. Diyelim ki ben bunu pembe yaptım ilk. Daha sonra arkadaşlar yine şöyle yapalım. Yeni bir klasör daha oluşturuyorum. Buna da iki diyorum. Bunu bu arada istediğiniz klasörde yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapabiliriz. Daha e, renk açısından çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şuraya yeni bir klasör açalım. Ve arkadaşlar siyah arka plan olduğu için çok daha güzel görünecektir diye tahmin ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi şöyle bir yenile diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar buradan da ikinci rengimiz olan maviyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi örnek olması açısından bir tane daha, buna da üç diyelim. Ve yine sağ tıklayalım, en üsttekine geliyoruz. Burada da diyelim ki mor olsun ve son bir tane daha ekleyelim. Renkleri gö- görmeniz açısından buna da dört diyorum arkadaşlar. Ve daha sonra buradan geliyorum. Hangi renk olsun? Kırmızı olsun bu da. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde renkler vermemiz mümkün. Bu arada arkadaşlar diyelim ki e, kırmızı, diyelim ki bu dosyamız, buna bir isim verelim. Diyelim ki YouTube. Örnek veriyorum. Peki. Şimdi buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bakın klasör simgesini değiştire gelip burada Folder Painter'ı çalıştır diyoruz. Evet, daha sonrasında bakın burada Folder Painter içerisinde yer alan bütün simgeleri görüyorsunuz. Bakın. Şimdi buradan bu simgeye bir isim verebilirsiniz. Bakın simge bir yazıyor ya veya şurada simge bir yazıyor ya. Her birine burada renk olduğu için bunlar arkadaşlar e, ben renklerin isimlerini değiştirmedim. Buradan herhangi bir şekilde verebilirsiniz isim. Şimdi arkadaşlar yine bunlar üzerinden şunu tekrardan dört yapacağım. Simgelerini nasıl değiştirebiliriz ona bakacağız. Şimdi geliyoruz yine sağ tıklıyoruz. Bakın simge bir diyor, simge iki diyor, simge üç vesaire. Burada bakın şu şekilde bir simge verebiliriz. Gördüğünüz gibi. Buna da başka farklı bir simge verelim. Örneğin şöyle bir simge verelim. Evet. Daha sonra tekrar şuna gelip Buna da şöyle bir simge verebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı. Yani arkadaşlar özellikle minimalist olan arkadaşlar ve masaüstünü veya bilgisayarındaki Windows on bilgisayarındaki e, klasörleri düzenli tutmak e, isteyen arkadaşlar için oldukça güzel bir küçük bir ikon paket programı arkadaşlar. Peki e, diyelim ki arkadaşlar biz bunları tekrardan eski hallerine dönüştürmek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi bunu geliyoruz arkadaşlar. Bakın sağ tıklıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar varsayılan klasör simgesi dediğimizde klasör simgesi, bakın şöyle yine geliyoruz. Varsayılan klasör simgesi dediğimizde klasörler eski hallerine geri döneceklerdir. Şunu da yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bunların içlerinde de yine klasörler mevcut. Peki diyelim ki arkadaşlar bunu şu an mesela sağ tıkladığımızda şunlar geliyor. Bunu da komple kaldırmak istiyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Çok basit. Bakın buradan herhangi birine gelin ve Folder Painter'ı çalıştır tıklatalım. Daha sonrasında bakın böyle bir e, menü geliyor. Az önceki menümüz. Burada arkadaşlar bakın menüden kaldır diyor ve zaten üstünde durduğunuzda birkaç saniye bakın şöyle sağ menüden kaldırır diyor. Bunu tıkladığımızda arkadaşlar kaldıracaktır. Bakın gördüğünüz gibi şöyle tıklayalım hatta bakın kalktı. Dolayısıyla çok basit. Dediğim gibi bu zaten e, portable bir küçük yazılım. E, bilgisayarınıza herhangi bir kurulum yapmıyor. Sadece ikon paketlerini indirmek amacıyla bilgisayarınıza indiriyorsunuz arkadaşlar bunu. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak isterseniz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.